Dubai'de yatırım yapmak isteyenler için denize sıfır harika bir fırsat sunuyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yer alan Maryam Island, Dubai ve Şarjah arasında bulunan bir turizm bölgesidir. Adını Şarjah Emiri Şeyh Doktor Sultan bin Muhammed Al-Kasimi'nin kızı olan Maryam'dan almıştır. Maryam Island, 458 bin metrekarelik bir alana sahiptir ve sahil şeridi boyunca uzanır. Burada lüks oteller, restoranlar, kafeler, alışveriş merkezleri ve eğlence alanları bulunmaktadır. Ayrıca yürüyüş yolları, bisiklet yolları ve yeşil alanlar gibi açık hava aktiviteleri de mevcuttur. Maryam Island aynı zamanda tarihi ve kültürel mirası korumak için de çaba göstermektedir. Bölgede Şarjah'ın ve Dubai'nin tarihi dokusunu yansıtan mimari yapılar ve müzeler bulunmaktadır. Maryam Island, Birleşik Arap Emirlikleri'nin turizm sektörüne önemli bir katkı sağlamaktadır ve ziyaretçiler için keyifli bir tatil deneyimi sunmaktadır. Eylül ayı başında lansmanı yapılacak Maryam Island projesi Dubai Havalimanı'na sadece 15 dakika uzaklıkta. Dubai iş dünyasının merkezi haline geldi ve Maryam Island projesi Dubai'deki iş merkezlerine sadece birkaç dakika uzaklıkta. Çok kısa süre içerisinde lansmanı yapılacak bu proje için ön kaydınızı yaptırınız. Turesta size en iyi yatırım fırsatlarını sunmak için burada. Dubai'de yatırım yapmak için bugün bizimle iletişime geçin.